Salam dostlar, Brawl Stars'ta bilirsiniz necə efsane çıxartmaq oluyor. Hemen size öğreteyim. Hem danışım hem de oyuna gireyim. Arkadaşlar böyle birinci kasıp tezden giriyorsunuz. Kasıp tezden giriyorsunuz oyuna. İsterseniz ama oyun oynayıp tezden basabilirsiniz. Oyun oynayıp tezden basabilirsiniz. Çok oynayın ki ona göre efsanevi açılabilir. Benim nə olmuştu. Əslində mən Azərbaycanlı danışıram. Hə uşaqlar, sizə istərsiniz.
I'm still on fire over here.
Uşaqlar, bilirsiniz nə olmalıdır? Sizə öyrətim. Belə giririk, ondan sonra oyunu oynayırıq. Ondan sonra təzədən giririk. Göstərim sizə.
El Primo!
Burada canlar toplayalım.
Punch, punch, punch!
Ha. Aha. Dört oldu şimdi ben. Aa, bu beni
Punch, punch, punch!
Ne? Ne istiyorlar? Gel sen birazdan öldüreyim.
Sin dolor no hay gloria.
Aha. Aha! Bismillahirrahmanirrahim. Beş adam kaldı. Sen kaldın. Dört adam kaldı. İndi gəl bura. Niyə gəlmirsən? Səni öldürüm.
Face of Fury!
Aha. Vur vur vur. Sen de vur. Vur. Vur yenə basıyorsunuz, oynuyorsunuz. Gelin tezden oynayalım. Şimdi ben dostlara görmüştüm. Ben denedim. Sonra efsanevi çıktı. Böyle bir şey olabilir mi?
El Primo!
Neyse. Neyse burada bir tane var. Hop. Vur. Aa, bunu vur.
Aha. Arkadaşlar ya. Şimdi arkadaşlar bana abone olup like atıyorsunuz. Size başka deneyler de gösterebilirim. Ama 100 abone olsa gösterebilirim ancak. O yüzden abone olup like atın. Olmursanız hiç göstermem size. Vallahi hiç öğretmedim diyorum. Hiç. O yüzden abone olup like atıyorsunuz. Neyse girelim. Tamam. Ben biraz oynadığım için ona göre süreyim çıktı. Biraz oynadı sürüveyler çıkabilir arkadaşlar. Ama siz 10 tane oynayıp ya 20 tane oynayıp ya 5 tane oynayıp açabilirsiniz efsanevi. Yani ama tek 10 tane oynayıp açabilirsiniz bu oyuna ve bu karakterden. Tamam mı? Bay bay arkadaşlar. Ama abone olup like atıyorsunuz. Çünkü göstermem değerli. Bay bay.